Sayın Bakan, hicap
DEVA Partisi Ekonomi ve Finans Politikaları Başkanı İbrahim Çanakçı, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin katıldığı bir televizyon programında sarf ettiği “Yabancı bir bakanla konuşuyordum, bana enflasyonumuzun yüksekliğinden bahsetti. Ona ben bu enflasyonla sokağa çıkabiliyorum, siz %10'la çıkamıyorsunuz” diyen Nebati'nin sözlerine Çanakçı tepki gösterdi.
Mahcubiyet hissine ciddi ölçüde ihtiyacı var. İnsanın iktidar koltuklarında oturması için hicap duygusunu kaybetmesine, gerçeği yalanlarla ikame etmesine gerek yok. Ayrıca Sayın Bakan 84 milyonu el alemin karşısında küçük düşürüyor. Mevkidaşının nezdinde öyle bir Türkiye toplumu imajı çiziyor ki sanki halk enflasyondan memnun. Sanki insanlar ülkeyi yönetenlerin enflasyonu patlatmasına tepki göstermiyor. Bu anlattıkları asıl sokağa çıkamayanın kendisi olduğunu gösteriyor. İnsanların sokakta hakkında ne konuştuğunun farkında bile değil. Bu aymazlığın cevabını sandıkta alacaklar. Şunu da eklemek istiyorum. Biz üstümüze düşeni yaptık. Bize düşen sorumluluğun farkındayız. Deva Partisi'nin çalışmalarını tamamladık. En geç 6 ay içinde kriz havasını ortadan kaldırırız. Enflasyonu da en geç iktidarımızın ikinci yılı içinde düşük, tek haneli düzeylere indiririz. Emaneti teslim almak için biz hazırız.